Hatta söz vermiştim. Dün yayına kimse gelmedi. Ben de yayını sildim. Hadi bakalım. yirmi yedi dakika olmuş yayına. Şey yap. Eh, her neyse işte. otuz beş dakika olmuş yayını açalı. Hiç mi görmüyorsunuz? Hadi. Elim koptu böyle. Ben sizin için bir de kamerayı tutuyorum. O kadar yani. Kanalda da paylaştım diyor. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar ben ekranı böyle kapatayım. yirmi izleyici falan olduğunda böyle yazalım. Bir, bir kişi katıldığında hemen ekranı böyle yapacağım arkadaşlar. Bir kişi geldiğinde de böyle yapıp yazmaya başlayacağım. Bekleyin. O zaman de kapatalım. Bir kişinin beklemesini bek şey yapalım, gelmesini bekleyelim. Evet. Elim ağrıdı arkadaşlar. Evet, bir izlenme. Eğer adını yazarsa yani. Söyleyeyim size, abone olanların ismini okuyacağım. Çıktı. Abone olanlar. Atıyorum isminiz Zeynep. Böyle Zeynep diye yazacağım. Ben sizin yerin, yerinizde olsam katılırdım. Bir tane like geldi. Adını söyle. Kardeşim adını söyle, yazıyorum abone olan. Ne oldu ekrana ya?
Niye yorum yok? Koray. Abone oldun mu? Koray. Abla abone oldum. Tamam ablacığım. Arda. Arda. İsa. Tamam ablacığım. Yazmakta biraz zorlanıyorum. İsa Abdullah. Pro yazayım mı? Tamamdır. Pro. İsa Ali. Ali. Başka. Arda, senin kanalının ismi ne? Ben yayınına katılabilirim. Mustafa. Kötü yazdıysam özür dilerim adınızı. Mustafa. Çünkü kamerayı tutmaktan yazamıyorum yani. Yağmur, Altu. Ya Mur, Altu, Yusuf. Benim arkadaşımın adı da Yusuf. İyi yayınlar demiş, sana da öyle. Altu. Yusuf.
Ben beş iki Baba Pro adımı söylemiyorum da. Adını söylemen lazım. Baba Pro yazamam. Deniz. Yusuf zaten var. Bir daha yazamam. Deniz. Eymen. İyi yayınlar. Teşekkürler. Selam, beni de yaz. Adın ne? Ahmet. Matematik. Sana ne? Yusuf Yusuf. Bakın arkadaşlar, bir yazdığım ismi bir daha yazamam. Kardeşim adını söylemen lazım. Yazamam öyle. Adın Şakir. Tamamdır. <clears throat> Rica ederim. Osman. Eymen. Yazdım mı? Yazmışım canım benim. Yusuf yazdım seni. Tanem olmaz. Ömür. Arda. Arda zaten yazılı diye biliyorum. Ömür. Ömür. Osman yazdım. Selim mi? Tamamdır. Bu canlı yayına girdiyseniz adınızı söyleyeceksiniz. Ömür. <clears throat> Ömür yazdım seni. Yusuf yazdım seni. Kübra. Kübra. Like sayısını da Emily. Tanem Selim. Alper dayı yazabilir misin? Bu arada benim kardeşimin ismi de Alper. O yüzden yazıyorum. Benim kardeşimin ismi Alpercan ama iki tane var Yusuf. Evet, o sensin, ilk yazdım. Yazdığın için teşekkürler. Abone oldum yazmışsın. Alperen. Alper demiştin ama. <clears throat> Mavi, Selim, Asya. Güzel bir ismin var. Bu arada arkadaşlar hastayım. Sesim kötü çıktıysa özür dilerim. Kerem.
Kerem. Kaç yaşındasın? Şimdi sırası değil. Kübra. <clears throat> Elif. Elif. Ha, tamam. Alperen anladım. Bu arada tekrardan özür diliyorum. <clears throat> Biraz hastayım yani. <clears throat> Sesim kötü çıktıysa özür dilerim. Nisan. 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 Evet, senin ismin güzel. Ömer. Şu an çoğaldı ama izleyenler iki kişi. Çok çıktınız lan. Hüseyin. Ömer. Ömer. Ben de YouTuber'ım. Tamamdır. Bu arada sadece isminizi söylemeyin yani. Sohbet de edebiliriz. Ben de YouTuber'ım. Nisan. Nisan yazdım zaten. Bak şurada hatta. Hüseyin, unutmuşum seni, pardon. Unutkanlık var bende ya. Hüseyin. Ellerim ağrıdı. İstersen yayından sonra bak. Tamamdır. Ela. En sevdiğim isimlerden biri biliyor musun Ela? Ela. Benim kanalım yüz yirmi iki abonem var. Benim senden daha fazla bir kere. Ama dalga geçmiyorum. Ali. Oğlum sen de Ali diyorsun, bir ne diyorsun? Hem yüzüm, yüzümü görürsün. Tamamdır. Azerbaycanlıyım. Azerbaycanlılara buradan selamlar. Kadir. Kadir. Kadir mi yazayım, Gadir mi yazayım?
Kadir yazayım o zaman. Kadir. İsmin ne? İsmim Lara. Sağ ol. Rica ederim. İsmin ne? İsmim Lara. Kanal ismim Lara ama gerçek ismimi söyleyemem. Ali. Ali yazmıştım. Öyle hatırlıyorum. Ali bakın burada var. Lavu, Lavutara mı? Lavutara. Güzel isim. Lara benim ismim değil. Lavutara. Lavu. Lavutara. Hmm. Değişik bir isimmiş. Lavutara. Lavutara. Pek güzel yazamıyorum. Senin ismin Dilara mı? Yaklaştın. O D harfi yerine G harfi gelecek. Murat. Arkadaşlar bay bay. Ee, hayır Gamze de değil. <laughs> Gü olması lazım. Arkadaşlar bay bay. Yarın canlı yayın yapacağım. Bir işim çıktı. Canlı yayını durdurmam lazım. İsmim Lara değil bu arada. Görüşürüz ve bay bay. Sağlıcakla kalın. Yarınki canlı yayına lütfen gelin. Dilara değil. Oraya Ü gelecek. Ve bay bay.